Mesaj atarak. Mesaj atarak bana herkes ulaşabilir bu arada. Mesaj, yani ulaşmak için mesaj atmalı.
Bir daha güneş doğmayacak. Deliren delirir, değişen değişir, gelişir, insanlar itişir, sevişir.
Hamburger yedim ben.
Hamburgerden başka bir şey yok mu ya?
Tüketir, yiyip yiyip seni bitirirler.
Çok sıkıldım ben hamburger yemekten.
Ne zaman yedim? Bugün de cookie yedim.
Arkadaşlar kim konuşuyorsa o haklı.
İnandıkları farklı. Dövüşe kalka bata çıka kazıya kazıya.
İskender <laughs> bu saatte mi?
İskender.
Ufak tefek günahlarım var, affet ne olursun beni.
Çok yağlı.
Bir şey söyleyeyim mi? Canım çekmedi ya.
Duvarlarını boyadım simsiyaha. Gel günahlarından kaçamazsın Ademoğlu.
Gel buraya. Bir dakika. Bunu görmüyorlar, beni görmüyorlar.
Bunu görmüyorlar. Öyle gece gibi yaşıyorsun, kahpe şeytan gibi kör kader.
<laughs> Çok net bir çözüm yapıyorum değil mi? <laughs> İrem de İrem. Bak kanka. Serhat teşekkür ederim.
Şey.
Ciğer, sushi, sushi.
Ciğer mi?
Doritoslu çiğ köfte.
Ne? Öyle bir şey mi var?
Seni hala seviyormuş ama kırgınmış. Yani benim bana kırgın olabileceği hiçbir şey yok ki. Ya ben de kırgınım açıkçası. Demek ki o bana kırgınsa ben de kıracak bir şeyler yapmışım. Ama ben de kırgınım. Çok kırgınım hem de.
Çok uygun.
Kıyıldım zaten, kırılmış bir kızım. Komagene çiğ köfte yok. Bilmiyorum.
Benim de canım çekmedi lahmacun.
Lahmacun sevmiyorum. Pide.
Sushi.
Ya işte arkadaşlar bu konuyu kapatın. Çünkü ben şu an ne konuşulduğunu bilmiyorum. Zaten yayında şey keşfetimde çıkar kayıtlar. Ama kırgınlık varsa çok karşılıklı kırgınlıklar. Hani bir nefretim, kinim yok ama dehşet derecede ben de çok kırgınım.
Bari sen imdadıma yetiş.
Pide. Pide de sevmiyorum. Kumpir yok. Ben de hiçbir şey beğenmiyorum.
Harbiden ha.
<laughs> Sordum döner. Hayır.
Hamburger.
Diyetteyim, benim yerime deyin.
Olur.
Olur.
Ben yerim.
Benim sırtım çok ağır, pizza.
Dokunuyor, kokuyor, soluyor, korolumsuz hayat.
Evet, böyle durursam hiçbir sorun olmuyor.
Bir şey söyleyeceğim, bu normal duruş ama.
Olmuyor yapmaya cesaret.
<laughs> Kur'an'ı yırtan kız vardı ya bir tane fotoğraf paylaştı.